Sayın basın mensupları, Sayın Başbakanımızın siyasi parti liderleriyle görüşme için Çankaya Köşkü'ne davetinden sonra bugün Sayın Başbakanımız partilerimizi ziyaret etmektedir. Bugün de Milliyetçi Hareket Partisi ile görüşme imkanı ortaya çıkmıştır. Sayın Başbakanımız on beş Temmuz'dan bugüne kadar geçen süre içerisinde özellikle OHAL uygulamaları ve ona paralel olarak yapılmış olan kanun kuvvetindeki kararnameler üzerinde görüşlerimizi almışlardır. Kendileri de bilgi vermişlerdir. Ve çok verimli bir görüşme olduğu kanaatindeyiz. OHAL uygulaması inşallah başarıyla devam edecek. Türkiye her türlü bu darbe tehdidinden kısa süre içerisinde kurtulacaktır. Buna inanıyoruz ve kendilerine başarılar diliyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum. Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi on beş Temmuz gecesi Türkiye büyük bir felaketin eşiğinden döndü. Bir silahlı darbe teşebbüsü milletimizin ülkeye, siyasi iradeye, demokrasiye sahip çıkması, Sayın Cumhurbaşkanımızın ve hükümetimizin kararlılığı ve siyasi partilerimizin, özellikle Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı ve Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı'nın bu konuda milli irade yanında tereddütsüz e, tavır almaları ve bize bu konuda her türlü desteği vermeye hazır olduklarını beyanları bu darbenin def edilmesinde çok büyük bir katkı olmuştur. Tabii şunu da ihmal etmeyelim, medyamızda o gece çok güzel bir sınav vermiştir ve e, bu darbe e, geç, e, def edilmiştir ama tehlike bitmiştir denemez. Bu yapı düşünüldüğünden çok daha derin bir yapıdır. Tamamen bu riskin ortadan kalkması e, biraz zaman alacaktır. Olağanüstü hal uygulamasında Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, gösterdiği olumlu yaklaşım ve destekten dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Olağanüstü hale dayalı olarak çıkarılan kanun hükmündeki kararnamelerde e, amaç e, bu darbe teşebbüsüne yönelik E, risklerin bertaraf edilmesi ve e, siyasetin normalleştirilmesi, bu anlamda siyaset dışı girişimlerin ortadan kaldırılmasıdır. E, bunlarla ilgili çıkarılan ve bundan sonra yapılmasını düşündüğümüz çalışmalarla ilgili Sayın Genel Başkan'a bilgi e, sundum. Kendisi de bu konulardaki düşüncelerini bizimle paylaştı. Dikkat edilmesi gereken hususlara e, ifade etti ve böylece çok verimli, hakikaten e, güzel bir ziyaret oldu. E, bu e, tür görüşmelerin gelecekte de devamının ülkemizin e, birliği için, ülkemizin terörle mücadelesinin başarıya ulaşması için ve milletimizin birbiriyle kucaklaşması için önemli bir fırsat oluşturacağını da bir kez daha gördük. Ben e, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'na e, ve arkadaşlarına teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Evet.
Teşekkür ederim.
Efendim, Sayın Başbakan.
Sayın Efendim sorunuzu alabilir miyim efendim? Efendim son dönemlerde idam tartışması da devam ediyor bir taraftan. Bu konu görüşmede gündeme geldi mi?
Hayır, bu konuları görüşmedik. Anayasa değişikliği konusunda e, partilerimiz, görevlendireceğimiz arkadaşlar marifetiyle çalışmalarını sürdürecekler. Cumhuriyet Halk Partisi bir arkadaş, ak Parti bir arkadaş, Milliyetçi Hareket Partisi'nden de bir arkadaş görevlendirilecek ve bunlar çalışmalarını yapıp genel başkanlara arz edecek.
Efendim bir zamanlama öngördünüz mü? Birer arkadaş bir araya gelecek dediniz. Bir zamanlama öngördünüz mü?
Yani bunun için zaman başlamış durumda.
Efendim tehlikenin bitmediğini söylediniz. Acaba tehlikeden kasıt burada e, ordu içindeki bir takım unsurlar mıdır? E, henüz aktif unsurlar mı vardır?
Arkadaşlar, e, şimdi yaşadığımız on beş gün bize şunu gösterdi. E, bu yapı, yani bu darbe teşebbüsüne katılanlarla sınırlı değil. Daha derinlere gidiyor, çok daha büyük bir potansiyeli içeriyor. Onun için mutlaka bu konudaki çalışmalarımızı rehavete kapılmadan devam ettirme ihtiyacı var. Bunun için biz bu kararnameleri, K H K'ları çıkarıyoruz ve bununla ilgili e, muhtemel riskleri kontrol altına almayı hedefliyoruz.
Sayın Bahçeli, efendim, Sayın Cumhurbaşkanı açmış olduğu hakaret davalarını normalleşme e, süreci çerçevesinde geri çekmiş. Şahsınızla ilgili de davalar vardı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de yedi Ağustos'ta bu Yeni Kapı buluşması var Demokrasi Nöbeti kapsamında. Sizleri de e, davet etti dün televizyon programında. E, katılacak mısınız ya da partiden bir temsilci e, gidecek mi efendim?
Sayın Cumhurbaşkanımızın dokunulmazlıkların kaldırılmasıyla açılmış olan davaların on beş Temmuz sonrasında Türkiye'de yaşanan gelişmeleri de göz önüne alarak normalleşme sürecine ve partiler arasındaki birlik, beraberlik, dayanışmaya katkı sağlayacak bir olumlu, güzel bir yaklaşım olmuştur. Kendisine teşekkür ediyorum.
Sayın Başbakan, efendim.
Yeni Kapı, Yeni Kapı buluşması efendim. Yeni Kapı buluşması yedi
Daha yedi gün var ona.
Sayın Başbakan, efendim C H P'de bir